Ben Malatya'da doğdum. bin dokuz yüz elli altı yılında. Liseyi bitirinceye kadar Malatya'da yaşadım. Sonra bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç yılında İstanbul'a gittim ve Atatürk Eğitim Enstitüsü'ne kayıt yaptırdım. O zaman Eğitim Enstitüsü'ydü. Üç yıl orada okudum. Daha sonra birkaç yıl öğretmenlik yaptım. Sonra da şimdiki adı Mimar Sinan Üniversitesi, o zaman Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. Oraya kayıt yaptırdım. Beş yılda orada okudum. İstanbul'da toplam yirmi yıl kadar yaşadım. Son yirmi beş yıldan fazladır İspanya'da yaşıyorum. İspanya'nın kuzey bölgesinde, yani Bask bölgesinde hem hayatımı hem sanatımı daha iyileştirebilmek için aradığım yolda bazı güzel rastlantılar oldu. O rastlantılar beni burada yaşamaya kadar getirdi. Aslında bu göçebe olma hali beni ayakta tutuyor diyebilirim. Gittiğiniz her yerde bir şehir bile değiştirseniz mutlaka yeni hayat size bazı zorluklar getiriyor, bazı güzellikler de getiriyor aynı anda. Ben kendimi tam burada hissediyorum. Benim tek kırılma noktam, tek kırılma anım yok. Benim hayatım hep böyle kırılmalarla, yeniden yapılanmalarla, yani bir çeşit dekonstruktivizm, konstruktivizm olarak devam ediyor. Resimlerim de aslında tamamen öyledir. Tam bir göçebe olma halidir. Bir yandan yıkar, bir yandan kurarım. O yüzden yaptığım çalışmalar, resimler, resimler benim kişiliğimle, benim hayatımın akışıyla, hayatımdaki kırılmalarla tam bir paralellik gösterir.